Şimdi sen bebeğe nomi ver. Al. Al bebeğe ver. Bebek açı. Al Noya. Al Noya. Noya açı. Bebek nomi ver. Al onu. Ver anneye. Al. Noyan ağzını açı, bebek sana nami verecek. Bebek ver. Aferin. Nay, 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 nay. Noyan, şimdi sen nomiye bebeğe ver. Al, otur anne. Bunu bebeğe ver. Al. Al Noyan. Nomiye bebeğe ver. Bak bebek A yapsın. Al. Bebek A yap. Aferin. Hadi. Öp bebeğe, öp bebeğe Noyan. Noyan öp bebeğe. Bebek öp dedesi. Sen de öp dedesi. Öp, öp. Oo. Şimdi kim kime nomi verecek? Al Noyan, bebeğe nomi ver. Al. Bebeğe ver. Bunu bebeğe ver Nami. Bebek açı. Tamam. Kim Ege ister? Aç. Al Ege'yi aç. Niye? Çok güzel Ege.
Yaba.
Neden?
Yaba, yaba.
Neden? Ciz değil mi? Bebek ders nerede hani bu ciz. Bebeğe söyle. Bebek ciz de. Al bebek. Dedesi ver. Hadi dedesi. Nah, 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 nah. Bebeğe vereyim mi bunu? Noyan bunu bebeğe vereyim mi? Ciz. Söyle bebeğe.
Merhaba Millet. Merhaba. Buradayız.
Ciz değil mi? Ciz değil mi Noyan? Ciz. Gel Noyan, bebeğe nomi ver. Gel Noyan. Hadi gel. Çık oradan.
Stop, stop, stop.
Sen de iç.
Ye ye ye. Ya ya ye.
Ay ne, hayır Noyan, ne yapıyorsun?
Bebe. Fo fo.
Al ver bebeğe. Nami'ye ver bebeğe. Bebek al.
Aa.
Allah Allah. Bebeğe verecektik ama. Tamam, bunu ver, sorun değil. Bunu ver. Bunu ver bebeğe. Bunu Nami'ye ver. Al. Noyan, bebek aç kalacak ama yazık. Ver bebeğe. Bebeğe ben mi vereyim, sen ver. Yok. Ver bebeğe. Hayır Noyan. Bak o da acıktı. Ha. Aferin, tamam. Bir tane bebek sana versin. Bebek ver abiye Nami. Al bebek abiye ver Nami. Aa. Çak. Çak. Bebeke çak ya. Oy yerim seni. Çok güzelsiniz biliyor musunuz? Otur Noyan, otur. Noyan söyle anne. Noyan söyle anne. Bebek söyle anne. No, bebek söyle mama.
Bak.
Noyan söyle anne.
Anne, anne koy.
Söyle baba. Baba.
Anne. Koy.
Ne koyayım anne?
Koy. Baba.
Noyan söyle anne.
Anne ya ne diyor?
Söyle parla.
Ara ya da da ya.
Söyle bebek.
Bebe de de.
Söyle beş.
Ya ya.
Ay ciz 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 ciz. Otur Noyan. Otur Nela. Otur Nela. Otur. Otur. Birbirlerinize nomi verin. Tamam mı?
Bak çok güzel.
Senin adın ne? Benim adım Noyan. Söyle.
Gay.
Çay mı içeceğim? Yumurtayı sana vereyim.
Yapar yapar.
Yumurta sıcak, korkuyorsun değil mi? Çok mu sıcak?
Uf olacaksın değil mi? Ciz. Söyle ciz. Evet. Bebek sen dokunmak ister misin? Korkuyorsun sen de değil mi? Çünkü çok ciz. Noyan Bey. Bak yumurta seni ciz yapacak. Yapsın mı? <laughs> Al yumurtayı.
Ne?